Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ramazan ayında iftar ve sahur sofralarında nelere dikkat edelim? Dinimiz her konuda orta yolu tercih etmemizi bizlere bildirmektedir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ümmeten vasatan bizlerden bahsederken orta yolu tercih eden bir ümmet olarak bizlere bildirmiş. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da her konuda, ibadetlerde, yemede, içmede, her konuda orta yolu tercih etmemizi tavsiye etmiştir. E, oruç tutmak için tabii belirli hazırlıkları yapmamız gerekiyor. Bunlardan ilki sahur e, vaktinde sahur sofralarımız. Oruç tutacağımız için bir şeyler yiyip içmemiz, ayrıca e, sahura kalkmamız da sünnettir, berekettir. Ancak e, yediklerimiz oruç tutarken bizi rahatsız etmeyecek şekilde, yani bizi e, dokunmayacak, bizi rahatsız etmeden akşama kadar tutabileceğimiz bir şekilde olması gerekir sahur vaktinde sofrada. Belki bu konuda en büyük yapılan hatalardan bir tanesi de şu: İftar vaktinde oruç tutan kardeşimiz acıkmış, her şey ona çok güzel, cazibeli görünüyor. Bu yüzden e, sofranın çeşitli olması, belki ağır yemeklerin olması ve bu konuda da e, orta yolu tercih etmemesi sonucunda rahatsız oluyor kardeşimiz ve daha sonra da e, daha sonraki günleri de e, maalesef oruç tutamadan geçiriyor. Bu yüzden sahur sofralarımıza ve özellikle iftar sofralarımıza çok dikkat etmemiz gerekir. Yani sağlıklı, güzel, huzur içerisinde özellikle e, manevi yönden üst seviyede bir Ramazan geçirmemiz, oruç tutabilmemiz için bu iki soframıza, sahur sofralarımıza ve iftar sofralarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Elbette gerekli gıdaları alacağız, e, yemek yeme, su içme konularında, ama bunu abartmamız bizim sonraki tutacağımız oruçlara engel olmakta, hatta belki de orucumuzdan tam olarak e, tat alamama, zevk alamama durum olacaktır. Elbette oruç tutan bir mümin acıkacaktır, susayacaktır ve bunun neticesinde de nimetinin ne kadar önemli olduğunu, açlığın ne kadar e, kıymetli olduğunu, yani nimetlerin kıymetli olduğunu anlayacak ve bunlar için şükredecek, belki aç susuz olanlara yardım etme duyguları belirleyecek, nefisten kaynaklanan pek çok e, tuzakların önüne geçmiş olacaktır. Eğer buna dikkat etmez ise yeterince orucundan ve oruçluyken kılacağı diğer namazlarından, ibadetlerinden e, tam olarak zevk alamayacaktır. E, bir ay dediğimiz zaman çok kısadır. Bu yüzden bu bir ay içerisinde kendimizi takva eğitimine yönlendirmemiz gerekiyor. Yani her türlü e, hatalardan, kusurlardan, e, nefis ve şeytandan kaynaklanan hile ve tuzaklardan kendimizi uzak tutarak, yememize, içmemize dikkat ederek e, öyle bir ay geçirelim ki bu ayı da elde ettiğimiz güzellikler bize on bir ay yetsin. Tuttuğumuz, tutacağımız oruçlarımızı e, yerli yerinde yerine getirip sevabını çok kazanmayı nasip eylesin.